Analı Kızlı Sohbetlere hoş geldiniz. Hoş geldiniz anneciğim ve Tuğba ablacığım.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Bugün bir konuğumuz da var, Tuğba abla. Birazdan zaten tanıtacağız kendisini. Ee, biliyorsunuz yirmi beş Mart'ta bizim tutulmamız başladı. Pazar günü zaten yükselenlerden konuşmuştuk. Şimdi de bu tutulmanın genel etkilerini anneme ve Tuğba ablaya soracağız. Daha bir derinlemesine işleyelim diye. Umarım herkes çok tutulmamıştır. Ee, nasıl, ne olacak, nasıl destekleyebiliriz bu dönemde haritalarımızla kendimizi diye e, bunları soracağız, öğreneceğiz. Anneciğim, sen bir tanıtır mısın Tuğba ablayı? Neler yapıyor, yolunuz nasıl kesişmişti, neler konuşacağız bugün?
Evet, evet. Ee, işte ben hani biliyorsun e, çok uzun zamandır böyle bir eğitim e, seferberliği içinde geçirdim hayatımı. Son dört yıldır da başka eğitimlerde biz yollarımız kesişti. E, astroloji anlamında. Çok ciddi bir yol arkadaşlığı yapıyoruz. Aynı yerlerde yaşamasak bile. E, aynalama, rehberlikte her ne dersen de. Ama Tuğba'nın ayrıca bu Kukai dediğimiz Reiki'ye benzeyen ama biraz daha farklı bir e, konsepti olan enerji çalışması ya da işte e, tarot diye bilinen ama taroloji olan aslında hem astrolojiyle e, beraber m, birleştirilmiş e, çok tabii ki okült bir şeydir, e, alandır. E, onun eğitimlerini veriyor, işte eğitimler veriyor, yani çok yönlü e, çalışıyor o da. Bu şekilde.
Evet, süper. Bize de zaman ayırdığı için teşekkür ederiz Tuğba abla.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum misafir ettiğiniz için programınızda.
Ay, ne demek? <laughs> Programda konuğumuzsun, ilk konuğumuzsun. Heyecanla bekliyoruz nasıl bir sohbet gelişecek. O zaman efendim hazırsanız Analı Kız Sohbetler başlıyor. Şimdi anneciğim önce bir sana döneyim. Sen bir genel e, yorumla istiyorsan bu dönem bizi neler bekliyor? altı hafta mıydı? Ne kadardı süresi bu tutulmanın?
altı ay, ortalama altı ay sürüyor.
altı aydı. Tamam, siz o zaman ikiniz bir konuşun bakalım neler çıkacak ortaya.
Tamam. Tutulma oldu pazartesi günü zaten biliyorsunuz. Ama tabii ki ay tutulması normal e, dolunaylar gibi olmuyor. E, düğümler üzerinde olduğu için son derece kadersel etkiler barındırdığını söylemiştik. E, daha çok ay tutulması işte e, kadını, halk topluluklarını, çünkü dişil enerjiyi çok fazla aktive ediyor. E, bir yandan da dişil, dişinin baskılanma ihtimali de çok fazla ve biraz eylemler, e, aktivist hareketler olacak. Bu dünya genelinde, Türkiye'de gözlenmediğini söyledim galiba. Ee, ülkemiz için de çok kadersel, çok kısaca söyleyeceğim. Ee, çünkü iki bin yirmi dört yıldaki tutulmalar hep dört on aksında, yani muhalefet iktidar, muhalefet iktidar arasında gidip gelecek. Burada bir e, ne derler? İşte hak, hukuk, adalet devreye girecek. Anlatabiliyor muyum? Bir dönüşüm yaşayacak ülkemiz. Zaten onun e, arifesindeyiz. E, şimdi tutulma Güney Ay düğümlerinde olduğu için işte adalet, hukuk, spor, sanat alanları, işte anlaşmalar, ortaklıklar, evlilikler konusunda e, ya hak edilmiş ödülleri verecek ya da sonlanma şeklinde tezahür edecek. Yani bir takım yalanlar da olacak. Bu bizim bize söylenen, yani halka söylenen yalanlar da olabilir. Çünkü güne-, Güneşin Uranüs'te bir olumsuzluğu var. Hayatımızdaki otorite figürleri, E, Merkür Venüs arasındaki yine ters e, açı. Yani bir takım yalanlar, manipülasyonlara maruz kalır.
Gizlenenlerin ortaya çıkması, duyulması,
Ha,
Hı.
haberdar olmamız halk olarak.
aynen. Aynen öyle. Bir de son hemen bağlıyorum. Bizim dördüncü evimize tutulacak ülkemizin. Ee, o yüzden ve de Mars'ı var bizim ülkemizin çünkü dördüncü evde. O da doğrudan muhalefete etkiliyor. Ana muhalefetin bu tutulmayla beraber e, önümüzdeki günlerde böyle sıkıntılı bir dönem geçireceğini, hatta bir hasar parti için diye düşünüyorum. Lider değişimi olur, yeni bir yapılanma olur, zorlayacak ama Plüto desteği var. Hani her neyi dönüştüreceklerse e, Plüto da orada bir e, sağlamlık güç verecek diyorum Tuğba'cığım. Sen neler söylersin ya da nasıl bakarsın?
Bununla beraber ne olursa olsun e, ülkemizin dördüncü evine geliyor olması çok ciddi olarak aile yapılarını da etkileyecek diye düşünüyorum. Aile yapılarında da e, bir takım dönüşümler olacak. Belki hani şimdiye kadar hep e, bireylerin özgürleşmesi, kendi çekirdek ailelerini oluşturmaları olarak bakıyorduk ama gittikçe zorlaşan ekonomik koşullar ki bunları senelerdir hani herkes tekrar ediyor. Ekonomistler de aynı şeyleri söylüyor. Belki eski düzene geçiş yönünde de bir takım dönüşümler gerçekleşecektir diye. Hani ben böyle bir şey de bekliyorum açıkçası. Önce çekirdek aileye düştük ama şimdi tekrar böyle atalarla bir arada kalma, ata topraklarına dönüş, oradaki varlıkları belki keşfetme, bulma, sahip çıkma, sahiplenme, işte bir eski evin bile yapılandırılıp da işte birkaç e, kardeş veya işte anne baba olarak oralarda yaşama diye bir olayların da önümüzdeki günlerde bu tutulmanın etkisiyle gerçekleşeceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet,
Yani tutulmaya benim ülke bazında bakış açım bu şekilde.
evet,
Tabii bireysel olarak e, Serap Hocam daha önce de anlatmıştı.
evet, evet,
Haritalara hani bireysel olarak burç bazında da nelerin yansıyabileceğini söylemişti. Evet, ilişkiler aktif.
evet.
Sürekli bir ben diyen kesim, bir biz demek zorunda olan kesim arasında iki uç arasında bir git gel olacak. Bir nevi eril dişil dengesini sağlamaya çalışacağız biz. Bir denge arayışı içerisinde olacağımız günlerdeyiz gerçekten.
Süper anlattın.
Evet, süperdi gerçekten. Şey,
Süper.
Aa,
heyecanla bekliyorum. Bakalım bu sefer daha bir pozitif.
hiç, hiç çalışmadım ha, öyle attın topu gol oldu.
Biliyorum.
Evet, öyle oldu. <laughs> Kanalın şey büyüsü. Astrolojiyle tarotu nasıl bir arada götürebiliyorsun? Yani haritayı açıp bir de tarot mu açıyorsun? Nasıl bir akış oluyor? Normalden farkı ne ikisinin bağımsız yapılmasıyla bir arada yapılmasının farkı?
Tamam. Ee, onu şöyle diyebiliriz. Mesela astrolojik haritayı açtığınızda anlamlandıramadığınız bir açı karşınıza gelebilir. Evet, orada hani yirmi beş Mart'a geri dönersek bir ay tutulması var. İşte ay ve güneş karşıt bir Plüto desteği var. Fakat bu Plüto desteği bana ne anlatmak istiyor diye sorabilirsin tarota.
Orada sana öyle kartlar gelir ki o desteğin aslında açılardan ve enerjilerden, yani oradaki haritanın enerjisinden bağımsız olarak sana ne anlatmak istediğini oradan görebilirsin. Tarot hem ezoterik hem çok spiritüel bir yolculuk. Ve genel olarak şu, yani astrolojiyle bağlarsak konuyu ben bu şekilde ele alıyorum genel olarak. Ezoterik tarot ve e, taroloji dediğimiz kısmı daha çok biz karma astrologların da ya da karma astroloji tabanlı gelenlerin de kullandığı. İkisini birbirine de çok karıştırmamak lazım. Ben hepsini harmanlayarak e, değerlendirmeye çalışıyorum veya okumaya çalışıyorum. Diyeceğim ama tarot aslında okunmaz, sadece yazılır. Tarot yazar. Onu da belirtmeden edemeyeceğim.
Evet. Ben de ufak eklemek.
Tarot bir yazıcıdır, yani okuyucudan ziyade aslında.
Tabii tabii. Ben de şunu eklemek isterim. Şimdi e, olasılıkları konuşuyoruz ya harita açtığımızda Berrak'cığım. Yani bir açı gördüm. O açı onlarca anlam ifade edebiliyor. Tabii ki haritanın bütününden onu biraz sadeleştiriyorsun, indiriyorsun e, şeyi, sayıyı azaltıyorsun ama bazen çıkamadığın noktada işte hani tak diye bir kart açıp anlatabildim mi? Net cevabı almak. Ya da ben mesela bazen bir horari açmak.
Tabii.
Anlatabildim mi? Bu ne? Neyi gördüm ben? Tak yani çok yönlü çalışıyoruz. Yani, yani hakikaten e, Tuğba da öyle. Ben de hani ezoterik kısmıyla ilgilendiğimiz için bu işin e, o bu kadar basit değil işte ama çok güzel anlattı Tuğba.
Evet. O zaman şunu sorayım. Madem iki ezoterik gizemli şey kadını bulmuşuz. Ee, bu döneme kadar ki şöyle bir şey var.
Tabii.
Yani şu an aslında tutulma dönemine girdik ama tutulmanın birkaç hafta öncesinden beri ben böyle mesela kendi adıma tutum tutum tutuluyorum. Yani daha bende başladı mesela. Çevremde kimi de duysam şöyleyiz, böyle öldük, şöyle kaldık falan, yani böyle bir dönem. Hele ki şu an açılar da zaten geldi, tam tutulmadayız. Bir de bildiğimiz kadarıyla haftaya da onu konuşacağız annemle ama zaten bir de e, Nisan'da, sekiz Nisan'da bir e, ayrı bir güneş tutulması var. Yani bu iki tutulma arasında hanımlar ne yapalım?
Ah!
Bir enerji çalışması mı? Bir olumlama mı? Bir çember olup şöyle bir bir şey mi? Yani ne yapmamız gerekiyor? Kendi enerjimizi ya da hayatımızı nasıl destekleyebiliriz bu dönemde?
Ha.
Evet.
Rab'cığım, e, konuşmanın başında bahsetmişti. Evet, ben bir Kukai eğitmenliği, eğitmeniyim ve o şekilde bir ders veriyorum. Kendi öğrencilerim var. E, kısaca hemen iki kelimeyle Kukai'yi özetleyeyim. Reiki'nin dahi atası diyebileceğimiz Japon, e, Shingon ve Vajrayana, Tibet Vajrayana ekollerinin birleşmesinden çıkan bir enerji sistemidir. Ee, Reiki daha bizim batıya uyarladığımız, daha kolay kullanılabilir hale getirdiğimiz sembollerle çalışma şeklimizdir. Biz Kukai'de daha ziyade mantralarla çalışırız. Mantra dediğimiz ne diyecek olursanız Budist, Shingon, Sihizm hiç fark etmez. Onların ilahileri diyebiliriz. Frekanssal değerleri çok yüksek, belirli bir e, frekansta rezone olmamıza yardımcı olan müzikler, sözler O şekilde kısaca özet geçebilirim. Tutulmalarda özellikle kullandığımız bir takım mantralarımız var. E, bunları istersen sen hem kanalında paylaşabilirsin hem Instagram'da da paylaşabilirsin. Linklerini iletirim ben sana.
O zaman açıklamalara ekleyelim biz o linkleri. İsteyenler bu dönemde kendini desteklesinler.
Tabii tabii. Yani biz normalde şöyle başlarız. Hani geçen programı kaçırdığımız için söylüyorum. Hani tutulmadan birkaç gün öncesinde dinlemeye başlarız bazı mantraları. Bunlar çünkü bizi en, e, daha böyle sakinleştirir, görüşümüzü daha netleştirir, o agresyona kapılmaktan bizi alıkoyar. Böylelikle daha rahat geçiririz, daha relax oluruz ki bu işlerle, spiritüel işlerle kadınların daha çok ilgilendiğini varsayarsak ve özellikle de ay tutulmalarının en çok kadınları gerdiğini düşünecek olursak, çünkü dişil enerji, hani başta da konuştuk birazcık da olsa, bu tarz mantralarla kendimizi arındırıp o negatif etkilerden bir tık da olsa fazlaca böyle koruyabiliriz. Hani kendimizi daha korunmuş hissedebiliriz. Onun dışında mesela ne yapabiliriz? Hani mantrayı hiç dinlemeyi tercih etmeyen bir kişi de karşımızda olabilir. Hiçbir şey yapamıyorsa bildiğimiz klasik işte sirkeli suyla duş alırken içine bir parça tuz eritip biraz sirke koyup işte duş aldıktan sonra en son o suyla da bir durulanmak bir insan için o negatif enerjilerden mümkün mertebe korunmayı sağlar. En basit yapabileceğimiz şey bu.
Hı.
Ha, bizim tabii daha ekstra çalışmalarımız da var. Kimisi doğal taş kullanmayı tercih ediyor. Ki ben şeyi hiç önermiyorum. Mesela bazı arkadaşlarımız hep şöyle paylaşıyor. Dolunay var, doğal taşlarınızı koyun, dolunaydan şifalansın veya enerjisini şarj etsin. Sistem böyle işlemez. Bir dolunayın enerjisi veya tutulmanın enerjisi sertse sen o taşı sadece orada negatif enerjiyle yüklemiş olursun.
Ay bak bu çok güzel bir bilgi Tuğba abla.
Önemli.
Hep koyun koyun, ben de çok karşıma gelir bu. Koymayın bak taşlarınızı oraya buraya yeni ay.
Koymayın. Her zaman koymayın en azından. Ama çok pozitif bir dolunay geliyor, yaşasın şöyle çok güzel, böyle güzel falan filan deniyorsa eğer astrolog arkadaşlarımız, meslektaşlarımız bunu söylüyorsa o zaman koyun. Ondan yana hiç problem yok.
Hmm.
Ama onun dışında mümkünse her dolunayda koymayın yani.
Hmm.
Oradan mesela öyle bir denk geliyoruz ki Plüto kare yapmış, dolunaya taşını koy. Oldu, o taşla beraber sen böyle bayağı bir zaman çarpıl çarpıl git gibi bir durum ortaya çıkartmış oluyoruz biz.
Ha.
Ha, en rahat neyi kullanabiliriz bu dönemde doğal taş olarak? Her haritaya özel taş kombinasyonları vardır. Onlar bireysel çalışılması gereken konulardır ama ametist her zaman için koruyucu bir taştır. Taç çakrayı her zaman için açan bir taştır. Kristal kuvars her zaman için kullanılabilecek bir taştır. Hani onların ay bana uyar mı uymaz mı diye çok fazla böyle tereddüte girebileceğin tarafları yoktur. Anlatabiliyor muyum? Mesela bu tarz taşları kullanabiliriz.
Ay Tuğba abla çok şaşırdım.
Şimdi amatistime bakıyordum.
Neden?
Ben yıllardır, annem bilir. Yani yurtta yaşıyordum. Babam da yani sağ olsun hani bütün sömestr yani bir parça çorap kalmayacak şekilde gidip gelip taşınırım. Amatistimi getir, amatistimi getir. Neden bilmiyorum. Oraya taşı, buraya taşı. Yani o amatist herhalde yirmi yıllık falan.
Aşırı evet.
<laughs> Taşı, taşı, taşı.
Aa, çok güzel. Ama ara sıra işte onun mesela arındırmasını yap.
Hep taşıyorum yani ben. Ha, evet.
Ee, Sürekli aynı taşı aynı enerjiyle kullanmak iyi bir şey değildir. Birincisi mesela biz taşları kodlayamayız. Ay çok e, farklı konulara giriyorum bir anda ama bilgi bilgiyi açıyor, konu konuyu
Bir...
Tabii tabii.
açıyor gibi gidiyor. Bizden, yani varlık olan insan olarak şu anki bedenimizdeki bizden çok çok daha eski ki bir taşın oluşmasına bakarsak yani milattan önce on binler binlerden gelen bir süreçten de bahsediyoruz biz. Biz olumlamayla kodlamayla hiçbir taşı kodlayamayız. Bunu bir kere bırakalım.
Hı.
Öyle bir dünya yok. Her taşın kendince bir enerjisi vardır. Evet, bir konuda bir şifa kaynağıdır veya birkaç konuda şifa kaynağıdır. Biz o enerjiden faydalanırız. Dinliyorum.
Peki dedim ya mantralarda e, yapmak isteyenlere de mantralar önereceğiz ama ne kadar süre bu mantraları dinlememiz gerek?
Tabii.
Bir süre var
Şimdi şöyle yapalım. Bu süreç içerisinde hani iki tutulma arasında olduğumuz için kendilerini çok fazla gergin hissediyorlarsa herkesin dinleyebileceği mantraları önereceğim tabii. Ben çok böyle spesifik bizim çalıştığımız üst mantraları e, önermeyeceğim. İşte bir Gayatri mantrayı dinleyerek kendilerini daha sakinleştirebilirler. İlişkilerine de çok iyi gelecektir. Yani şöyle, sadece aşk ilişkisi olmasına gerek yok. Her türlü ilişkide dinlenilebilecek bir mantradır. Anne çocuk ilişkisi ki en çok annelerle kızlar tartışırlar, didişirler mesela. Ya da babalarla erkek çocuklar tartışır, didişir. Öyle de değerlendirebiliriz. Avukat müvekkil ilişkisi, amir memur ilişkisi bile hani bu ilişki dediğimiz tanımın içerisindedir netice itibariyle. Gayatri Mantra bu tarz ilişkilerin hepsini rahatlatan bir frekansa sahiptir ki hani evrenin bütün seslerini içinde barındırır dediğimiz Maha Mantra grubundan bir mantradır. O yüzden hani en rahat dinlenilebilecek, herkese uyabilecek onu önerebilirim. Daha ziyade ay tutulmalarında mesela Chandra mantraları kullanırız biz. Zaten biz onları normalde en az üç gün üstünden başlarız ama hani özellikle iki tutulma arasına denk geldiğimizde bir on bir günlük sürece yayarız.
mı? Hı.
O yüzden o şekilde dinleyebilirler.
Tutulmaya kadar dinleyebiliriz bu mantraları o zaman bugünden itibaren.
Tabii dinleyebilirler. Hatta tutulmadan birkaç gün sonrasına kadar da devam edebilirler.
Tamam. Hı. Arkadaşlar Tuğba abla e, dedi ki bir tarot çekilişi de benden gelsin. Bir tarot çekilişi yapacağız. E, bu çekilişe katılmak için de yapmanız gerekenler Instagram hesabımızı Analı Kızlı'yı takip etmek, Tuğba ablanın ekranda gördüğünüz Instagram hesabını takip etmek, kanalımıza abone olmak ve bu videonun altına herhangi bir yorum yapmanız. Haftaya Perşembe biz kazananı hem Analı Kızlı hesabımızdan hem de Tuğba ablanın hesabından hikayeden paylaşacağız. Ee, peki kazananı nasıl bir çekiliş bekliyor Tuğba abla? Biraz bahseder misin? Nasıl bir tarot çekilişi oluyor?
Tamam. E, şöyle diyebiliriz. Çok merak ettiği herhangi bir konudaki e, soruda ilişki olur, işte iş hayatı olur, belki yıllık bu yıl bana ne getirecek diye olabilir. Sorusu her neyse ona uygun bir açılımla bir hediye vermek isterim ilk misafiriniz olarak.
Ay süper, çok teşekkür ediyoruz kanalımıza böyle bir hediye de bıraktığın için. Heyecanla o zaman bekliyoruz kazananı.
Evet.
Evet, yapmanız gerekenleri de söyledik zaten, şansınız bol olsun. Tuğba ablacığım geldiğin için çok, tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum benim misafir ettiğiniz için tekrar.
Çok tatlı bir bölüm oldu. Ne demek. O zaman arkadaşlar bir
Ve çok güzel gidiyor programlar. Devamını bekliyoruz.
<laughs> teşekkür ederiz. Evet, umarım gidecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Pazar günü her zamanki vaktimizde zaten tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Öpüyorum hepinizi.
Size de.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.